Red Pikaçu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün Samet'le birlikte şey oynayacağız. Takımlı Skywars. Hoş geldin Samet bu arada.
Hoş bulduk.
Chest'ler nerede?
Ben buldum bir tane.
Ben de buldum bir tane şu an.
Balta daha da çok vuruyor değil mi bundan?
Aynen 1.9'da falan balta daha iyi. Tabi bana göre.
Gel ilk buraya kasalım gel. Neredesin? Nereye gittin gel. Hop. Aha canım gitti.
Başka chest yok mu? Bu kadar mı ki?
Lan chest yok. Hasan burada maden çok varmış ha. Maden yapabiliriz.
Ben bir tane daha buldum chest.
Allah Allah. Aha ben de buldum.
Bir tane daha buldum.
Kazma buldum ha. Maden işine girelim mi? Ne yapalım?
Diamond kazma var bende. Bir tane daha buldum ben.
Bende de var. Gel bak sana neler atacağım.
Dur dur, şuradaki chest'i alalım.
Tamam tamam al, al gel gel gel. Al.
Oha! Dur, envanter doldu.
Ne çıktı? Gel gel bak ben sana buraya bir şey attım, kıyafet.
Dur bir bakacağım şimdi.
Oğlum burada bir sürü varmış ya. Bak açığa koydum oraya, alırsın.
Bak aynen orada da var, onu da al.
Aldım. O yemek çıktı güzel. Su da ihtiyacımız olur. Bakalım. Bak bunu aldım mı?
Aldım aldım.
Almışım. Bak şuraya attım, orada ayakkabı falan var, al. Güzel. Et
Şunu at.
var. Bunlar var.
Şunu at.
Hepsini alalım. Aşağı inelim. Burada başka şey var mı?
Ben madene gidiyorum. Maden neredeydi?
O sen set olmuşsun ya.
La ben madene yardırdım. Abi bir şeyler oldu valla. Elmas yok ya. Ha varmış. Koskoca elması görmüyor.
Elmaslar ben alacaktım ya, neyse.
Elmas kılıç yapalım ya.
Bende var bir tane, sen kendine yap.
Ha.
Altınla ne yaparız? Gold apple yaparız.
Altın elma yaparız.
He?
Altın elma.
Aynen. Bende bir tane elma var.
Bende elma yok. Ben elmalarımı yedim. Hop. Ben şey yapıyorum bir tane. Ha, yok mu bir tane neyse.
Şu diamondlar benim, bırak.
Kimler? Ha, ha, ha. Aha. Çık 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 çık. Ha, ha.
Ya benimdi lan onlar.
Allah. Gel gel atayım gel.
Ver diamondlarımı.
Kaç tane?
4.
Kaç tane attım?
Gelmiyor ki, dur.
Gelmedi mi daha? Ha bana gelmiş geri dur. Al bunları da atayım.
Lapis düzeli yok hiç ya.
Bende var ya lapis.
Kaç tane?
6.
Atsana bana.
Atıyorum. Dur. Al. Lan. Çöp. Hop atlarım böyle. Oo bir sürü var. Hop. Ha gel sen yay atayım gel. Al.
Bende var. Ha benimki böyle değil ama.
Al. Güç 1 var ama. Nerede ya bu şey? Ha şurada vardı bir tane.
Şey yok mu burada?
Crafting table.
Ay büyü masası.
Yok galiba. Ortada var.
Ben şu envanteri bir düzenleyeyim.
Elmas kılıcı yaptım. Tamam. Sende hiç elmas göğüslük var mı?
Elmas gözlük yok. Ama demir var en çaplı.
Hadi be.
Oraya attım.
Var ya onlar. Kafalık var mı? Altın. Aa varmış. Dur. Güzel.
Elmas var. Attım.
Koruma bir, koruma bir. Adamlar geliyor galiba, baksana. Lan lan.
Bize kimse gelip gitmiyor. Hadi alacağız bu eli kanka.
Hadi bakalım. Hayırlısıyla. Ben nereye yol... Gel gel şuradan gidelim mi?
Dur dur ben adamları oklayayım şurada.
Gel gel oğlum, oklama. Varlığımız belli olmasın. Gidiyorum ben.
Nereden gidiyorsun?
Görüyor musun beni?
Hayır. Ha, gördüm.
Oğlum yol yapıyorum. Ama bloğum yetmedi. Sen devam ettir.
Dur. Ben yol yapınca ben aşağı düşüyorum. Al sen yap.
At at at. 32. Koş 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 koş. Altın elma kaç tane var?
Bir tane var.
Aha dur vallahi düşüyorduk.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Dalalım mı direkt?
Geç geç ortaya geç. Büyümesi lazım bana çünkü şu an.
Ne yapacaksın ki? Ha, elmas kılıca mı basayım?
Aynen.
Aga ok attı. Allah götümü yaralı. Kaç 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 kaç. Aha dur. Sandık. Ya sandıkta da bir şey yoktu canım. Hop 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 doldur. Siz kime doluyorsunuz? Siz kime doluyorsunuz? Ama benim... Oha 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 3 kişi birden. Aga. Sen benden misin? Allah. Oğlum yardıma gel. Neredesin?
Adamla kapışıyorum ben şu an. Dur.
Hop aldım bir tanesini. Çok güzel.
Bana yardıma gel, ölüyorum.
Ben de.
Düş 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 düş. Ya o su koydu ya.
Bu da öldü. Aga ne yapıyoruz biz?
Ulan koptuk. Yusuf baba. Oha.
Öldürdüm ben.
Aha dur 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 dur. Benim setim hiç iyi değil. Dur. Seti tamamlayayım.
Aa bak ben sana attım bir şeyler.
Kırılmaz. Beni koru, beni koru, beni koru. Kalkan var, kalkan buldum. Altın bloğu. Bunlara hiç ihtiyaç yok. At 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 at. Oo. Aga birisi okladı mı beni?
Aynen aynen ok. Geldi adam geldi.
Ya saldır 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 saldır.
Ben kaçıyorum kaçıyorum, canım yok hiç.
Alırım. Benim full, benim full. Ben alırım, ben alırım, ben alırım.
Dur yemek yiyeyim benim de.
Aga benim şey var. Böyle yakarlı var bende. O yakarlı yok. Çok vuruyor.
Dur geldim.
Hop uçurdum. Hop sen de uçar mısın lütfen? Bak lütfen dedim bak.
Dur çık oradan çık oradan, adamı lavlayayım.
Hadi hadi. Hadi uç. This is Sparta. Aga beni buslayabilir misin?
Hani lan burada büyü masası nerede?
Aga gel. Aga adam geliyor. Aga aga vur şuna. Aga vur gari. Aga sudak. Aga al artık.
Düş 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 düş.
Aga nasıl ölmüyor? Kaç canı var? Öl artık, öl öl. Öl Müslümanın evladı.
Helal be. Düştü.
Aga yemek. Aga aga canım az, canım az, canım az. Aga 2'ye 2 kaldık. Ne düşünüyorsun?
Var, istiyor musun elmas göğüslük?
Yok bende var aga fazlasıyla. Adam kestik ya. O olta var. O en sevdiğim. Dur. Aga bekle beni bir dakika. Olta istiyor musun?
Yok yok.
Abi şeyi attık, bloğu attık iyi mi? O nerede lan? Okum var mı?
Bak iki kişi var.
Allah aşkına okum var mı? Yay değil ok.
8 tane kaldı kanka son.
Ne yapacağız? Sandıklara bakalım. Tek çare. Ulan bunları aldıysak hayra alamet alırız ötekinleri. Ha gel gel gel, büyü masası buldum sana.
Yemin et.
Vallahi gel.
Hani?
Gel gel, beni görüyor musun? Bak.
Oh be. Kılıcım nerede benim ha?
Benim kılıcım şey ya. Ne o? Yok.
Oh be, en çaplı oldu. Dur setimi de ençaplayayım ben.
Aga elma buldum. Sende var mı altın?
Yok. 22 tane var ama öyle değil, diğer türlü.
Adamlar gelsin, bırak da gelsinler ya. Ben de buldum. Dur.
Sete bak, sete benim.
Hadi bakayım. Bir dakika şunları alayım.
Bende bir sürü blok oldu. Oo, 20 tane lapis lazuli'm var.
Elmas kılıcın var mıydı senin?
Var var. Aa.
Al bak, bende de var lapis lazuli. Attım o büyü masasını oraya, istiyorsan al.
Var var var. Abi şunlara nasıl bakamıyoruz? Adam geldi mi? Baksana.
Aga dur, çok acıktım şu an, yemek yiyeyim bir. Heh.
Elmas kılıcı var mı? Aa, buldum. Şu alev çevherli yaparsam güzel olur da. Ona yap.
Hadi.
Kırılmazlık, keskinlik. Keskinlik var ya.
Benim kalkanım yok ya.
Hangisi daha iyi acaba?
Ne, kılıç mı?
Ha.
Ben keskinlik ve kırılmazlık bir yaptım.
Kırılmazlık mı, keskinlik mi?
Sen kaç levelsin?
Ben mi? 9.
Oha, ben 7 levelim.
Kıyafetlerimi en çattık basayım. Aga beni koru vallahi, bak şu an hiç güçsüzüm.
Dur kanka.
Her şeyimi çıkardım. Kanka hadi. Gel gel gel. Aga geliyorlar. Ok at bana. Ok at bana.
Yok ki.
Nasıl yok? Nasıl yok?
Nereden geliyorlar?
Ok at, ok at. Oo, dur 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 dur. Ötekisi nereden geliyor? Bak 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 bak. Çakala bak, sanki biz görmüyoruz oradan.
Aa, düştü bir tanesi.
İyi. Aha.
Ay evet, kazandık.
GG. Atma lütfen, atma.
GG. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like, bayağı bir like gelirse Samet'le videolarımız devam edecek. Değil mi Samet?
Bir tane sorun var, evet. Ben de.
Samet'in sorunu da yaparsınız arkadaşlar. Samet'le daha çok videolar gelecek arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.